Arkadaşlar, bu videoda EUTELSAT dokuz B ve TürkSat uyduları var. İki çanak, iki L N B. Normalde EUTELSAT dokuz B uydusu kurdum ve bunun anten ayarları, görüntüler, frekansları yayınladım. Bunun yanında TürkSat kurulu olduğu için ikisinin aynı anda dayızıklarla nasıl birleştiğini göstermek için TürkSat'ı da ayrı olarak devreye koydum. İki çanak anten, iki L N B olarak kurulumunu yaptım. Ve bunların dayızık üzerinden T V'ye nasıl gittiğini de gösterdim. Dörtlü dayızık kullandım. TürkSat'tan gelen hatta ise sekizli dayızık var. Sekizli dayızıkı gösterdim. TürkSat'ta sekizli dayızık olduğu için oradan gelen hattı dörtlü dayızıka bağladım. Arkadaşlar, bu videoda EUTELSAT dokuz B uydusunun çanak anten kurulumunu, anten ayarlarını, kanal yüklemesini ve görüntülerini veriyorum. EUTELSAT dokuz B uydusunu alacak ülkeler şunlardır. Birinci bölge Avrupa'nın tamamı, Türkiye, Azerbaycan yüz on santimetre, Ankara doğusu doksan beş santimetre, Ankara'nın batısı altmış santim, İran, Türkmenistan, Özbekistan doksan beş santim, Küveyt, Katar, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan yüz on santim, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Afganistan yüz on santimetre, Rusya altmış santim, Fas, Cezayir, Libya, Mısır, ülkelerin kuzeyinde doksan beş santimetre çanak antenle sinyal aranır. İkinci bölge Avrupa'nın tamamı, Sivas, Diyarbakır'ın batısı altmış santimetre Türkiye'de, Suriye, Irak, Ürdün, İsrail, Suriye, Lübnan, Kıbrıs, Mısır, Libya kuzeyi altmış santimetre çanak antenle izlenir. Üçüncü bölge Avrupa'nın tamamı, dördüncü bölge İtalya'nın tamamı, beşinci bölge İskandinav ve Doğu bölgesi, Norveç, İsveç, Finlandiya, Danimarka, Ukrayna, Rusya, Estonya, Letonya, Belarus, Moldova, Romanya, Polonya, Almanya, Macaristan, Slovakya altmış santimetre çanakla izlenir.
EUTELSAT dokuz B dokuz derece doğu uydusudur. Çanak anten uydu yön açı değerleri Çanakkale bölgesi için yatay yükseklik, yatay açı iki yüz altı, yükseklik kırk, L N B açısı on dokuz derecedir. Çanakkale bölgesi için bu parabol çanak anten değerleridir. Uydu yön açı değerleri ofset çanakta yirmi derece daha aşağı alınır. Bu da yaklaşık yirmi derece civarıdır. Ülkelerin uydu yön açı değerleri ülkelere göre değişir. İsteyenler mesajla bana sorabilirler. Tek çanakta tek L N B, diğer çanakta tek L N B olmak üzere kurabilirler. Tek çanakta tek L N B ile TürkSat uydusunu ben seyrediyorum. Diğer çanak antenle de EUTELSAT dokuz B uydusunu kurarak ikisini tek kabloyla T V'de izliyorum. Şayet TürkSat'ta, TürkSat'tan uzak uyduları seyretmek istiyorsanız iki ayrı çanak anten kurarak TürkSat'ın yanında diğer uyduları da tek tek kurarak veya sekiz uydu kurarak beraber TürkSat'ın yanında izleyebilirler. TürkSat'ın yanında yedi uydu eklenerek toplam on altı uyduyu da tek kabloyla izleyebilirsiniz. EUTELSAT dokuz B uydusu anten ayarları, frekanslar, kanal yüklemeleri, görüntüleri veriyorum. Önce frekanslar inecek, daha sonra kanallar yüklenecek, sonra da görüntüler gelecek.
otuz frekans şu an yüklendi. Şimdi frekanslara göre kanallar yükleniyor.
iki yüz on kanal yüklendi şu an. Şimdi görüntülere geçiyoruz. Görüntülerde sık, hızlı bir şekilde geçiyorum. Telif hakkı olmaması için. Hem ses vermiyorum. Sadece hangi kanallar yüklenmiş o görüntüleri hızlı hızlı geçiyorum. Bu görüntüler önce şifresiz kanallar için olan görüntüler. Bunlar bittikten sonra da normal şifreli kanalları göstereceğim.
Şimdi de şifreli kanalları hızlı bir şekilde geçiyorum. Burada kanalları görebilirsiniz tek tek.